Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Maske bir ile hırsız resim yarışması yapacaklar. Evet, hazır mısınız beyler?
Evet.
Beyler, gene beyler. Ama bakın bugünün ödülü çok büyük.
Ne?
Bir tane ekmek. Tamam tamam, gülün değil. Bugünün ödülü tam on bin T L.
O.
Güzel.
Evet.
Genel.
Görüyorsunuz. Bugün on bin T L için resim yarışması yapacaksınız. Öncelikle resimleri seçen ben olacağım. Puanlayan da ben olacağım. Eğer beğenmezsem ödül bana kalacak.
Ama torpil yok.
Çünkü, çünkü her zaman Şş, lütfen lütfen adaletle yapacağım. Bu sırf adalet için. Tamamdır. Şimdi ilk öncelikle resmimiz emoji olacak. Bir tane emoji çizin. Ne olduğu fark etmiyor. Evet maske bir, heyecanlı mısın?
Evet.
Evet, şöyle resmini çizmeye başlamış arkadaşımız. Maske bir. Lütfen abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
O kadar video çekiyoruz. Evet hırsız, ne yapıyorsunuz?
Emoji olarak ben çiziyorum.
Ay. Çok çirkin. <laughs> Tamamdır. Biraz daha size bakalım. Hmm, anlıyoruz. Lütfen birbirinizden kopya çekmeyin. Fikir çalmayın. Hırsız olduğunuzu biliyoruz. Ama lütfen hırsızlık yapmayınız. Nari.
<laughs> Kötü oldu.
Bitti mi? Şu alta da bir tane daha çizin.
Bir tane daha emoji.
Evet, siz çok bekliyorsunuz çünkü. Evet, alta bir tane daha çizer misiniz?
Tamam.
Ziyan etmeyin. Tasarruflu kullanın lütfen. O kağıtların tanesi tam beş bin lira. Size böyle masraflı şeyler yaptırıyoruz. Sırf seyircilerimiz güzel, mutlu hayatlar geçirsin diye. Güzel video içerikleri bulalım diye. Videolarımıza aşırı masraf yapıyoruz arkadaşlar. Abone olup beğeni atmayı unutmayın.
Bitti ikinci sıra.
Tamamdır, hadi bitti bitti bitti. Bitti. Hızlı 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 hızlı.
Dur ya.
Tamam.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
İki, bir, bırak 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 bırak.
Bitti bitti bitti. Evet, şimdi bakıyoruz. İlk öncelikle maske birin şeyine bakıyoruz. Hop. Hmm, bir tane kalpli emoji yapmış. Diğeri ise ne olduğu belli olmuyor.
Şimdi hala bitirmeye çalışıyor kamera arkasında. Şöyle. Bunu sobada yakarız. Dışarıda ateşe atarız. Çöpe atarız. Siz sıkıntı etmeyin.
Ya.
Burada iki tane gülen yüzümüz var. Şu
Üç.
emoji dışında her şeyi benziyor. Bu yani kalbim kalbim birisi yere düşmüş, kırılmış gibi.
Ben aklıma bir şey
Bu da emoji olmuş. İkinize de sıfır puan. Hiç beğenmedim.
Benim ucum kırıldı.
Lütfen böyle bakın aksaklıklar yapmayınız. Hemen videoyu donduruyoruz ve kalemin ucunu açıp geliyoruz arkadaşlar. Evet, kısa bir aradan sonra hemen geri döndük. Kalemimizi yeniledik şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle. Kral Şakir kalemi vardı. Maalesef öldü. Şimdi ikinci yarışmamızda bir hayvan çizeceksiniz. Ne olduğu fark etmez.
Tamam.
Tam olarak kırk saniyeniz var. Süre başladı.
Ne? Hayır.
Evet, çizmeye başladılar.
Aa, aklıma birisi geldi. Bunu bunu yaparken aynı aklıma şey gelecek. Hırsız. <laughs>
Ya dur.
Evet Hırsız Bey, çiziyor musunuz? Nasıl şeyler çiziyorsunuz? Bize birazcık özet geçebilir misiniz?
Görüyorsun.
Örnek verebilir misiniz? on saniyeniz kaldı.
Ne alaka?
Hmm, bizi alakadar etmez. Hızlı. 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 iki. sıfır. Bitti.
Dur.
Tamamdır. beş değil. Tam olarak yirmi saniye daha ekliyoruz. Hızlı olun. Hızlı olun. Hızlı. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve domates. Tamam, şaka şaka gülün diye sıfır.
Ben bitirdim zaten.
Evet, şimdi hemen ne çizdik diye bakıyoruz. Önce hırsızın çizimini inceliyoruz. Hırsız Bey, kaleminizi verir misiniz? Şimdi şöyle, şu an bunun ne olduğunu ilk önce tahmin edelim.
Şey. <laughs>
Arkadaşlar siz önce kendi tahmininizle yatın. Bir on saniye bekleyeceğim şimdi. Yorumlara kendi tahmininizi yazın. Videoyu dondurun. Benim tahminimce bu bir yılan. Şaka şaka gülün diye köpek.
Hayır kedi.
Ne?
<laughs>
Tamamdır, anlıyorum arkadaşlar da yani hiç kediye benzer bir tarafı yok.
O çok basit.
Kedi
Ay. Şimdi getiririm bir tane kedi.
Kameraman da yetenekliymiş ha.
Çok güzel haklısınız.
Kedi böyle olur arkadaşlar.
Dur dedi.
Kel olurdu ama bunların tüyleri var.
Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Memik yapan kedi. Sigma bu.
Sigma Sigma.
Lütfen Yunus Bey. Evet, gördüğünüz gibi bu çöp oldu.
Yılan çizmiş.
Çünkü beğenmedim. Hiç iyi olmamış. Şimdi sıra yılanlarda. Yani bunu tahmin etmek pek zor değildi. Onun için tahmin yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Yani pek bir düşünce olarak düz çizgi çekmiş. Kafa diye yuvarlak yapmış. Böyle yılan mı olur değil mi arkadaşlar? Tam bir çöp olmuş. Yılan dediğiniz böyle olur.
Bu kalemun mu yaptın kameraman? Aynı bu kalemun kuyruğu var şu an.
Şöyle gördüğünüz gibi bu bile daha çok yılana benziyor.
Bu kalemun yaptı ama.
Biraz da kaşığa benziyor.
Kaç puan veriyorsun benimki? Kameraman.
Çorba içerim ben onunla.
Sıfır veriyorum. Çok kötü. İğrenç. Mide bulandırıcı.
Torpil var bunda.
Para kazanmak için yaptığını bilmiyoruz.
Lütfen biraz daha güzel şeyler çizmeye çalışın.
Bunda torpil var.
Torpil yapıyor şu an.
En sonucu kesinlikle çok zor olduğu için hemen söylüyorum. Söylüyorum.
Söyle.
Söyle artık.
Hazır mısınız?
Söyleyeceksin söyle.
Çöp adam çizin.
Çok kolay.
Evet, hazır başladı. Çöp adam çizmeye başladılar arkadaşlar. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayınız. Beğenip abone olun. Evet Hırsız Bey, çöp adam ne çiziyorsunuz? Ne çiziyorsunuz? Evet, çöp adam çiziyorlar. Siz peki Yiğit Bey, ne çiziyorsunuz?
Şu an çok odaklandım.
Ben havada çöp adam çizeceğim.
Hmm, öyle mi maske bir?
Evet.
Hmm, anlıyorum. Güzel fikir.
Şöyle biraz
Evet, ikisi de çalışıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çok fazla, çok ciddiyetle. Video çekiyoruz. Lütfen videoya karşı bir şeyler söyleyin.
<laughs> Söyleyeceğim bir şey gerek yok. Zaten kazanacağımı bildiğim için.
Vay, bakın, bakın Hırsız Bey, bu lafın altında kalacağınızda kamyonun altında kalın. Adam dediğinizde bu yakışır mı? Adam mısınız siz? Nasıl böyle laf söyledikten sonra gidebilirsiniz?
Şimdi
Kaç dakikamız kaldı kameraman?
şimdi geçeceğim.
Bitiyor. Bir saniye. Sıfır. Bitti.
Ne? <laughs>
Bitti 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 bitti. bitti. Çabuk çık çık.
Ya kafası olmadı.
No, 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 no. Evet, şimdi öncelikle Hırsız Bey'in resmini inceliyoruz. Burada yani üç tane çöp adam çizmiş. Bir tanesi üç kollu. Kafası kesilmiş. Bence bu büyük ihtimal karı kocaydı bunlar. Bu koca bunun mirasını çalmak için bunun kafasını kesmişler, aldı. Bakın şu biraz daha kadına benziyor. Oo, bu da adam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve burada diğerinin şeyi, şimdi bunu inceleyelim.
Üç boyutlu bu arada.
Hmm. Bu çöp adam değil. Çöp adam böyle olmaz. Çok yanlış anladınız. Çöp adam, bakın, bakın çöp adam böyle olur.
Ama ben böyle yapıyorum.
Balık. Balon mu çizdi?
El bu.
Bakın bu çöp şimdi, tamam mı?
<laughs> Ya.
Ya ya git Allah.
Sabır değil.
Allah'ım delireceğim. Arkadaşlar böyle bir şey olamaz ya. Bize yalan söylemiş bir. Çoban dedi.
Bir de şey yapalım. Durun arkadaşlar, daha ciddi yapalım. Şöyle bir mimik yapsın.
Ya.
Sigma sigma bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, çöp adam işte budur. Bakın şuna, bakın şuna. Sanat eseri diye yapıyor. Aa, bunu hangi yakışıklı, hangi kaslı, hangi çok becerikli insan çizdiyse çok güzel çizmiş.
Öveceğimi bilmeseydim.
Kamera, kameraman Da Vinci çizmiş bunu arkadaşlar.
Bu ne? Ben daha güzel çizdim.
Leonardo, ben acaba Leonardo Da Vinci'nin gizli çocuğu falan mıyım? Her neyse.
<laughs>
Bu çok güzel olmuş. Buna bütün puanı getiriyor.
Maymuna benzemiş.
Sus, susun bak. Hakaretten düzeye diskalifiye ederim seni. Şu an bu resim çok iyi olduğu için buna bütün puanı buna yatırıyorum. on bin liraya kazanan kameraman oluyor.
Her salonda
Biz niye kazanmıyoruz ya?
Ama üzülme, üzülme. Şşş, şşş. Ağlamayın. İyi yapsaydınız siz de kazanırdınız.
<laughs>
Hep böyle. Bunlar zaten yenemeyeceğini biliyordu.
Torpil yapıyor.
Torpil yok lütfen. Lütfen bize böyle şike hiç torpil morpil asla olmaz.
Kameraman.
Sırf kameraman diye kendime para... Ne efendim? Hmm. Hmm, yani aslında Hırsız Bey birazcık iyi gibiydi.
<laughs>
Şimdi de yani az az olmuş gibi acaba verilen rüşvet. Onun için bence iyi değildi. Biraz daha fazla olması lazımdı. Hmm. Hmm.
Evet, anlıyorum. Aslında bayağı iyi gibiydi. Yani güzeldi. Ama bizde böyle şikelere gerek yok.
Kamera
Bana gelmiş kişi kalemle rüşvet vermeye çalışıyor. Salak mısınız nesiniz? on bin lirayla alırım ben kendimi. Lütfen lütfen video bitireceğiz, daha şike yok. Hayır hayır hayır. Lütfen. Siz ancak kalem verirsiniz.
Hayır, başka bir şey.
Susun susun, biz lütfen, biz böyle şey değiliz. Kameraman olarak asla parada gözüm yoktur.
Ya niye kameramanı torpil yapıyor?
Ödül, ödül parası dışında tabii ki de. Her neyse tamam, video bitiriyoruz. Herkes abone olup beğenmeyi unutmasın. Herkese iyi günler.
Evet. Bye bye.